Şöyle. Oğlum al bunları da Baykaralardan dersin, tamam mı hadi. Ay sen de ayak altında dolaşma Allah aşkına, çık yukarı. Heh.
Şükran, hadi o yeni yaptıklarımı da paketleyiver içeride.
Tamam, hemen yaparım.
Ferdi, bütün fakire fukaraya bırak. Elif öğretmenin helvası Baykaralar dağıtıyor dersin.
Derim tabii, derim.
Git de. <laughs> Vallahi ev mis gibi koktu. Elinize sağlık. Canımız çıktı ama olsun.
<laughs> Ne oluyor ya burada? Sen hayrola? Sarpçayı birbirine katmaktan sıkıldın, tatlıcılığa mı başladın? Hiç uyumaz bu sana ha? <laughs> Bu ne ya içeride?
Ne münasebet Volkan? Nereyi birbirine katmışım ben? Elif hanımefendinin helvasını kavurdum oğlum. Ev kokacak derler ya.
Zeynep.
Kırk yıl hocasının yasını tutar böyle.
Güzelim. Hadi çık dinlen.
Heykel gibi durma öyle karşımda. Keyfimi kaçırma benim. Hadi çık yukarı. Allah Allah.
Senin için güzelim. Sana bunların hepsi. Bir bak ya. Bir kere bak yani, bir kere gör. Sen bir kere baksan var ya, burası bizim cennetimiz olacak. Artık sadece biz varız. Sen de ben. Eyvallah, kabul ben. Ben bazen öfkeleniyorum. Ne bileyim yakıyorum, yıkıyorum. Ama her şey sana olan sevgimden. O öğretmen de gidiyor şimdi. Her şey geçecek. Bir şey söylesene bana. Yapma işte. Yapma, delirtme, yapma. Yapma.